Eskişehirspor Teknik Direktörü Hakan Şapçı telefonumuzun ucunda. Hocam iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam.
Herkese selamlar.
Nasılsınız hocam? Nasıl gidiyor kamp?
Teşekkür ederim. Yani iyi bir hava şartı, iyi zeminler, iyi antrenmanlar yapıyoruz. İçinde öyle kısa bir ara var. Bu kısa arayı iyi değerlendirerek en iyi şekilde ikinci yarıya başlamak için burada hazırlanıyoruz.
Hocam Eskişehir'e sakın gelmeyin. Şu an hava eksi derecelerde.
Evet. <laughs> Evet. Evet, evet.
Orada daha fazla kalabilirsiniz yani hocam, öyle söyleyebiliriz. Gündüzü ayrı soğuk, gecesi ayrı soğuk Eskişehir'in.
Ben de arkadaşlarımdan görüyorum. Çok soğuk. Evet, kar yağışını da görüyorum. Tabii bizim Eskişehir kış aylarında bizim bulunduğumuz şu bölgeye göre çok daha sert bir iklime sahip. Ama Eskişehir'i soğuğunda da çok seviyoruz. Özledik Eskişehir'i.
Hocam Cuma günü galiba dönüş.
Cuma günü burada tamamlıyoruz hazırlık etapımızı. Pazar ve cumartesi ve pazar günü yapacağımız izinden sonra pazartesi günü Anadolu Üniversitesi Anadolu Sportif maçı için hazırlıklarımızı Eskişehir'de devam edeceğiz.
Evet. Hocam ben stüdyomuza bırakayım. Erkan abi Aytaç ve Sinan Ören'in de soruları olacak. Buyurun.
Eyvallah.
Hocam öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar Erkan abi. Teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar.
Hocam herkesin merak ettiği transfer olayı var. Dün de bir siteye bir açıklamamız vardı. 5 ya da 6 transfer yapmamız gerekiyor demiştiniz. Bu konuda çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet. Son derece ciddi bir transfer listemiz ve bununla da ilgili ciddi çalışmalarımız var. Ancak şimdi bu transfer dönemi gerçekten ciddi belirsizlikler, birçok oyuncunun kulübü, kulüplerinin içinde bulunduğu durumlar, cezalı oyuncular, disiplin soruşturması devam eden oyuncular, çok ciddi bir süreç içerisindeyiz. Ancak çok ciddi bir çalışma yapıyoruz. Listemiz, oyuncularımız hazır. İrtibata geçtik, oyuncularla görüşüyoruz. Kulüpleriyle olan irtibatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Tahmin ediyorum önümüzdeki hafta içerisinde transferlerimizin belirli bir bölümünü gerçekleştirmeye başlayacağız.
Hocam hazırlık maçı olacak mı? Yarın sanırım bir hazırlık karşılaşması planı var Eskişehirspor'da.
Evet, yani hazırlık maçı burada biraz sorun. Çünkü daha ikincilikte bir grubun maçları henüz tamamlandı. Çok fazla da bu bölgede takımın şu an itibariyle kamp için daha yeni başlayanlar var. Gelecek olanlar var. Biz de iki tane hazırlık maçı planlıyoruz. Yarın, belki yarından çarşambaya da kayabilir. Program biraz dediğim gibi çok oynak bir durumda. Cuma günü kesinleştirilmiş bir maçımız var. Yarın ya da çarşamba günü bir maç oynayacağız. İki hazırlık maçı planladık. İkisini de oynamak istiyoruz.
Evet.
Aytaç senin ya da Sinan Hocam senin sorun.
Hocam selamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun Sinancığım, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben isabetli kararınızdan önce tebrik ediyorum sizi. Hakikaten havalar çok soğudu. Eminim ki oradaki ortam ve çok daha elverişli.
Eyvallah. Evet.
Başarılar diliyorum. Sadece bir sesinizi duymak istedim.
Çok çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Allah razı olsun. Yani şunu da söylemek istiyorum izniniz olursa.
Sizden de hocam.
Devre arası kampları çok fazla yükleme ya da böyle yoğun antrenman programlarıyla top, yani tekrar bir hazırlıktan ziyade takımı bir araya getirme, moral motivasyonu arttırma, eksikleri tamamlama için bir fırsat. Bize de yönetim kurulumuz açıkçası ben geldiğim günde de söylemiştim. Burada bir kamp imkanı sağladılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Çok onu da söylemem gerekiyor. Çok da güzel bir saha zemini var. Burada Antalya'da çok az takım bu sene kamp imkanı bulunca iyi zeminlerde, iyi bir havada antrenmanlar yapıyoruz. İnşallah bunlar da ikinci yarıya bize olumlu şekilde yansıyacaktır.
Hocam son haftalar biraz stresli geçmişti. Moral motivasyon anlamında. Kamp da bu anlamda bence zamanlama olarak da çok iyi oldu.
Evet.
Orada futbolcuların moral motivasyon anlamında durumunu nasıl gözlemliyorsunuz?
Ya bizim takımımızın tabii bir camia takımıyız. Bunu samimi olarak ifade etmem gerekiyor. Galibiyette sevinci, mağlubiyette de üzüntüyü ve öfkeyi çok uçlarda yaşıyoruz. Maalesef bir mağlubiyet dahi, ki bir mağlubiyet dahi demeyeyim, her mağlubiyet bizim gibi camia için üzüntü sebebidir, kayıptır. Ancak biz de dediğim gibi daha fazla bu işin nasıl diyeyim yani sonuçları diyeyim, etkileri diyeyim bizim daha fazla etkilenmemize sebep oluyor. Oyuncularımızda da böyle bir üzüntü oldu diyeyim, kelimeleri doğru seçmek istiyorum. Alanya maçında kazanmamız bir moral açısından bizi biraz daha toparladı diyeyim. Burada da söylediğiniz o moral motivasyonu, birlik beraberliği, aile ortamını, şampiyonluğa olan inancımızı yenileyecek, yineleyecek şekilde tüm oyuncularımızla birebir görüşmeler yapıyoruz. Takım halinde etkinlikler düzenliyoruz, antrenmanlar yapıyoruz ve sizin söylediğiniz o havayı, o moral motivasyonu sağlamaya çalışıyoruz.
Hocam bir de sizden tabii takviye istediğinizi belirttiğiniz zaman mevkisel anlamda sanırım dünkü yayınınızda söylememişsiniz. O konuyu netleştirmişsinizdir mutlaka. Mevkisel olarak nerelere takviye düşünüyorsunuz?
Şimdi bir defa Fuat'ın ayrılmasıyla beraber Bizim net bir santrafor ihtiyacımız var. Bu çok açıkçası bizim birinci önceliğimiz diyebilirim. Batuhan'ın da bir ciddi Alanya maçının son bölümünde oluşan bir sakatlığı var. Açıkçası ligin ilk haftasına yetişir mi? Onun için de önümüzdeki hafta Eskişehir'deki antrenmanlara katıldığında Batuhan'ın durumunu daha net bir şekilde göreceğiz. Aynı zamanda üzücü bir haberim daha var. Bahadır dün itibariyle kamptan ayrıldı. Bugün Eskişehir'e geldi. Eskişehir'de yapılan kontroller neticesinde hem menisküslerinde hem boynuzlarında bir yırtık var. Yarın bir menisküs operasyonu geçirecek. Bu arada şunu da söylemem lazım. Tabii Bahadır kardeşimiz bizim Bornova'da oynadığımız maçtan bu yana sakat bir şekilde forma giydi. Ayağında, boynuzlarında bir yırtık vardı. O zaman da doktorlarımız gittiği yere kadar gider. Ama her maç öncesi yaptığımız iğnelerle, her maç öncesi yaptığımız tedavilerle Bahadır'ı oynatıyorduk. Ancak kampın ikinci gününde tekrar ağrıların artması sebebiyle Eskişehir'e yolladık. Dediğim gibi yarın da bir operasyon geçirecek. Bu durumda bizim tabii Bahadır'ın da yani 6 haftayı bulacak bir durum bu. Bu durumda Bahadır'ın da yokluğunda bir bek takviyesine daha ihtiyacımız görünüyor. Alternatif ve direkt oynayabilecek orta saha kenar oyuncusu ve dediğim gibi santraforlarımız ve bek rotasyonuna dahil edebileceğimiz bir ya da iki oyuncuyla ben yine söylüyorum bir 5 ya da 6 oyuncu kadromuza ikinci yarı itibariyle katmak durumundayız.
Hocam Bahadır sezonu kapattı mı? Öyle mi anlamınız?
6 hafta.
6 hafta belki
6 hafta.
Hayır.
6-8'e bile çıkar.
Şimdi 4 ila 6 haftalık bir dönüş öngörülüyor. Bu 4 haftada da dönüşü gerçekleşebilir. 6 haftayı da bulabilir. Bu biraz ameliyat ve ameliyat sonrası açıkçası oyuncumuzun tedavi sürecine göre değişecek bir periyot, bir durum, bir süreç.
Ozan İsmail Koç'un bir sakatlığı vardı hocam. Kampta sanırım. Onun durumu nasıl?
Evet, şimdi Ozan dün katıldı. Ben Eskişehirspor'a geldiğim gün de söylemiştim. Eskişehirspor enteresan sakatlıklarla boğuşuyor bu sene. Doktorumuz Recep Bey'le de yaptığımız Kontrollerde Ozan İsmail'in hiç çok da fazla görünmeyen bir sakatlığı var. Sırt kaslarında bir bölümde yırtık oluştu. Bu yırtık Alanya maçında da Balıkesir maçında da oynamasını engelledi. Kampın başına da yani ilk iki günlük sürece katılamadı Ozan İsmail. Bugün, dün takımdan ayrı çalışıyor. Tahmin ediyorum Cuma günü oynayacağımız hazırlık maçında az da olsa süre vermek istiyoruz. Ama Cuma'ya kadar tabii ki yine onun da durumunu takip edeceğiz. Batuhan kampta değil. Ozan İsmail dediğim gibi takımdan ayrı çalışmalarına devam ediyor. Bahadır da takımdan dün itibariyle tedavisi ve operasyon için ayrılmış durumda.
Bir de son maçta oynamayan Tayfun vardı hocam. O da takımda galiba.
Tayfun'un ilk geldiğimiz Cuma günü kontrollü bir şekilde antrenmanlarını başlattık. Dün ve bugün daha fazla takımla antrenmanlara katıldı. Onun ayağındaki sakatlık şu an itibariyle geçmiş görünüyor.
Tamam. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Bizlere
Teşekkür ederiz hocam.
ediyorum.
yoğun mesai zamanında zaman ayırdığınız için çok sağ olun, var olun hocam.
Estağfurullah. İşimiz Eskişehirspor, gücümüz Eskişehirspor, zamanımız Eskişehirspor. En iyisini yapmak için çalışmaya devam ediyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Tüm taraftarlarımıza bize daha fazla inanmalarını, bu mücadelede zorluklarla devam eden bu mücadelede bizlere olan inançlarını ve desteklerini sürdürmelerini istiyorum. Herkese iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun hocam, saygılar sunuyoruz.